Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bu arada benim ismim Sibel. Bana yorumlarda Sibel diye hitap edebilirsiniz. Arkadaşlar bir hafta önce sizlerle bir video paylaşmıştım. Çok güzel yorumlar aldım. Halen daha alıyorum. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Kalanşo, yılbaşı, orkide, aklıma gelenler bütün evdeki çiçeklerinize verebilirsiniz bu yapacağımız karışımı. Bir hafta önceki attığım videoda tam detaylı anlatamadım sanırım. Çünkü yorumlardan öyle anlıyorum. Bugün çok güzel detaylı anlatacağım inşallah. Şimdi arkadaşlar yapacağımız karışım pirinç suyu. Bakın. Bunu sadece çiçeklerinize vermek için hazırlamak istiyorsanız 1 litre suyun içerisine 2 avuç koyup 1 saat bekletip suyu bu şekilde bulanık olunca alabilirsiniz. Ayrıyetten mesela ben bu akşam pilav yapacağım. Pirincimi ısladım. 1 saat önceden sıcak su ile içerisine tuz falan koymadan sıcak suyumu koydum. Pirincin miktarı önemli değil. Ne kadar pilav yapmak isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Şimdi ben pilavımı yapacağım ama suyunu dökmeyeceğim. Bu şekilde pirincimizi süzelim arkadaşlar. Evet. Tamam, bu pirinçle işimiz bitti. Yani pilav yapabiliriz. Çok detaylı anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Videom uzarsa kusura bakmayın. Lütfen bana sitem etmeyiniz. Pirinç suyumuzu süzdük. Bu pirinç suyu çiçeklerde, bitkilerde çok etkili. Hiçbir zararı yok. Evdeki tüm çiçeklerinize, balkonundaki tüm çiçeklerinize verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi pirinç suyumuzu hazırladık. Şöyle bir kaşık yardımı ile. Bakın ben de uyguluyorum. Çünkü bir takipçim siz uyguluyor musunuz? Bize de gösterir misiniz diye bir yorum yapmış. Tabii ki de çiçeklerde, <clears throat> bitkilerde gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir su arkadaşlar bu. Gerçekten de etkisi çok. Mesela bakın şu saksıya 4 yemek kaşığı pirinç suyumu verdim. Gelelim orkidelerimize. Bakın şu şekilde hiçbir zararı olmayan pirinç suyunu orkidelerinize de 4 kaşık kadar verebilirsiniz arkadaşlar. Bu karışımı ayda bir kere tüm çiçeklerinize uygulayın. Gelelim kalanşolarımıza. Kalanşolarınız soğuk ortamda dursun. Çok suyu sevmiyor arkadaşlar. Aynı şekilde eğer satın aldıysanız marketten ya da çiçekçiden mutlaka saksı değişimi yapınız.
Kalanşo çiçeklerinizi saksısı küçük ise 2 kaşık ya da 3 kaşık koyabilirsiniz. Bu şekilde. Ben şimdi hem çekiyorum hem yapıyorum arkadaşlar. Bazen dökebiliyorum. Yani bunu size gösterme sebebim ben de uyguluyorum. Ve çok da memnunum çiçeklerimden. Ve bunun hiçbir zararı yok arkadaşlar. Çiçeklerinize gerçekten yararı var. Denemenizi isterim. İkinciye bu şekilde bir video hazırladım. Daha detaylı olsun diye. Evdeki tüm çiçeklerinize verin. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Yine de tercih sizindir. Arkadaşlar beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz inşallah.